II. Murat 1421 yılında henüz 17 yaşındayken Osmanlı tahtına geçti. Genç yaşına rağmen büyük bir siyasi zeka ve askeri disiplinle hareket etti. Anadolu'daki beyliklerle mücadele ederken aynı zamanda Balkanlarda Haçlı ordularının tehditleriyle karşı karşıya kaldı. Varna Savaşı'nda Avrupa'nın Birleşik Haçlı ordusunu büyük bir zaferle yendi. Bu zaferin ardından şaşırtıcı bir kararla tahttan çekildi. Yerini henüz 12 yaşındaki oğlu Şehzade Mehmet'e, yani ileride Fatih Sultan Mehmet olarak anılacak padişaha bıraktı. Yeni Haçlı saldırıları başlayınca II. Murat tekrar tahta dönmek zorunda kaldı. 1448'de 2. Kosova Savaşı'nı kazanarak Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini kesinleştirdi. Ardında güçlü ve istikrarlı bir devlet bıraktı. Oğlu II. Mehmet bu mirasla İstanbul'u fethederek imparatorluğu bir çağa damga vuracak hale getirecekti. II. Murat sessiz ama derin izler bırakan bir liderdi.